Evet, herkese GTA 3'ün 5. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA 3'e devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız bu mafya işine bulaşmıştık. Ve bir mafyacının işlerini yapmıştık. Uy, araba ne kaydı lan öyle. Bir de geçen bölüm hatırlarsanız, hatta geçen bölümden önceki bölüm bir telefon çalıyor demişti şurada. Aa, burada. Git o telefona bak denelim işte. Bakalım bu telefondaki kişi kimmiş. Girelim bakalım. Turismo. Aa, Turismo araba değil mi lan? Ben Diablo'lardan El Burro. Liberty'de yenisin ama şimdiden namın sokaklarda yayılmaya başladı. Callahan Köprüsü'nün yakınlarındaki eski okul salonunun orada başlayacak bir sokak yarışı var. Kendine bir araba bul. Bütün kontrol noktalarını ilk geçen ödülü alır. Araba mı bulayım kendime? Hızlı bir araba bul ve başlama çizgisine git. Aa, hızlı araba buldum bile. Gel lan buraya. Şşt, inin arabadan. Kanun namına in. El Capitalisto. Ha binersin, ha bindin. Bu araba bence gayet hızlı. Diablo Stallion. Diablo. Diablo oğlum. Kalan Köprüsü nereydi la? He, şu oyunun başındaki köprü ya. Orası değil mi? Aynen. Callahan Köprüsü. <laughs> Şöyle gidelim. Bu arada videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ki daha fazla insana ulaşalım. Buradan olmuş lan. Otobüs polise giriyordu az daha. Aha. Aa, soldakiler Infernus galiba. Biz de burada bok gibi Diablo'yla kaldık. Birinciyim, çok güzel. Yanlış yerdeyim. Yanlış yere gittik ya hocam. Lan parlak yere gidecekmişiz anasını. Ben nereden bileyim parlak yeri ya. Bana hiç böyle denmedi ki hocam. Hayatımda ilk defa yarış yapıyorum yani ben. Evet. Yarışı bir baştan alabilir miyiz? Rica etsem hani. Şuradan girerim. Aynen, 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 aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Yarışa öküzlerle devam edeceğiz. <laughs> Ya abi delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Çıldıracağım ya. Selamun bak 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 bak. Oh. Sen ne güzel fren tutmuyor öyle ya. Yapma. Ha. <laughs> Geri zekalı geldi bana çarptı. Abi böyle olursun işte.
Hocam dikkatli sürelim, yavaş sürelim. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Zaten arkadaki geri zekalılar her halükarda çarpıyor. Taksi sola dönme. Bu yolu kim dizayn etmiş lan böyle? <gasps> Aman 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 aman. Aman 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 yar yolla. Yar yolla, yar yolla. Yar bulamazsın kar yolla. Çok güzeliz, birinciyiz. Ağzına tüküreyim ya. Şöyle dönelim. Let's go. Come on bitches. Ay. Şöyle giriş. Hop. Çok güzeliz. Şöyle sağa dönüş. Şuradan sola dönüş. Aman çekil hocam. Aman. Şöyle. Çok güzeliz. Ay aman. Çok güzel. Taksi sola dönme. Söverim, yemin ederim söverim bak. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Çok güzeliz. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Bilerek yaptım onu. Çaktırmayın. Şöyle bir dönüş. Dönme. Ya geri zekalı, orada dönüş mü olur? Sinyal bile vermiyorlar. Sinir ediyorlar ya. Çekil lan şuradan sen de. Böyle gidersek araba patlayacak ha. Benden söylemesi. Hocam çekilin şöyle. Ha. Bu trafik niye bu kadar çok ya? Çok güzeliz. Aman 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 aman. Arabada fren tutmuyor. Fıçık. Alamadım mı onu? Ne demek alamadım ya? Heh, aldım. Hocam arkaya hangi tuşla bakıyoruz? Arkaya bakma tuşu yok oyunda. Belki vardır, bilmiyorum. Şimdi tuşlara basmayayım, arabadan falan atlarım. C değil, C FPS modu. FPS modu güzelmiş bak, FPS'te sürelim azıcık da. Zaten yarış bitti de. Şöyle bir mekana giriş, hadi bakalım. Hop. Kaç bin verdin bana? 5000 falan alırım. 10.000 güzel. Tebrikler, sen kazandın. 161 gibi iyi bir süreyle. Tabii ki ben kazanacağım dostum. Şimdi gidelim şu diğer yarışımıza da girelim. O yarış mı o bilmiyorum. Adam öldürme falan da olabilir. Gidelim bakalım bize ne yarış verecek.
Uhu, come on bitches. Evet. Milletin evinin balkonuna girdik anasını. Beceriksiz yok oğlum anasını. Benzersiz uçuş bonusu 5000 mi? Vay be. Para bu kadar kolay mı kazanılıyor lan? 5000 dolar çarp 20 ile 100.000 lira yapıyor lan. Az önce sırf arabayla uçtum diye 100.000 lira aldım. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Selamünaleyküm. Ben bağırırsam sen çığlık atarsın.
Started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the
Oo. Güzel. Dondurma arabası diye gireceğiz.
hide in my warehouse.
Arabayı oraya sokacağız. Sonra boom. Let's go. Güzel taktik. Güzel taktik. Ben bu taktiği sevdim hocam. Ablam in bir. Heh, in in in. İşimiz var da. Gıdaho. Teyze aman. Gidelim bakalım bu görev bizden ne istiyor. İnşallah doğru yoldan aynen. Doğru yoldan gidiyorumdur. Burada bir çıkış yok mu hocam? Üst kata gitmemiz lazım bizim. Üst kata gideceğiz. Hırsız! Ver lan kadının parasını. Tamam vermesen de olur. Ağzına koydum lan. Ağzına kadının parasını vereceksin lan. Ver lan kadının parasını. Ha? Şerefsiz kadının parasını çalıyor bir de. Heh, evrak çantasını aldık hocam. Bir dondurma kamyonu bul. Tabii ki. Sabri gel buraya. Sabri. La Sabri. İn bakayım. Oğlum araba ne biçim kayıyor lan bu? Yağmurlu hava diye de olabilir ama sanmam. Şöyle bir dönüş. Bu arada oyunun parlaklığını arttırdım. Geçen bölüm söylemişsiniz oyunun parlaklığını arttır diye, karanlık gözüküyor diye. O yüzden parlaklığını arttırdım. Umarım kötü gözükmüyordur. Şöyle bir mekana giriş. Uf be üf be, mekana girişe bak be. Ne kadar klas be. Çekil lan sen şimdi şuradan. Bilmiyorum, dondurma kamyonu çalacağız da dondurma kamyonu biz sağa gidiyoruz, o sola gidiyor, ben anlamadım. Aman dur, çarpmayalım. Selamünaleyküm hocam. Dondurma alacağım. Dondurma var mı? Ne demek dondurma yok lan? Dondurma yoksa çakma anlamı yok. Kaç. Atlantik iskelesinin oraya dondurma kamyonunu park et. Edelim hocam. Hadi içeriden sürelim bununla.
Çok karanlık gözüküyor ya. Karanlık bir yerde bul beni. Ay, ön camı patlattık hocam. Ön cam çok kötü oldu. Onu düzeltelim, şöyle yapalım. Heh. Bu oyunun kamera sistemi niye böyle ya? Şöyle sürelim bari. Hop drift ke. Hop, benim bu arada canım yok. Bana bir mermi sıksalar öleceğim. İnşallah o mermiyi bana sıkmazlar. Oo. Hehehe. Hehehehe. Oh, dondurma dondurma. Oh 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 dondurma. Oh dondurma oh. Mis gibi dondurma. Oh mis gibi dondurma. Ehehe. Beleş Uzi. Ver lan Uzi'lerinizi. Oh, 100 mermi de Uzi aldım. Oh, kol bacak gövde her şey var. Ehehe, dondurma. Dondurma yer misiniz ha? Ha, dondurma yer misin ha? Neden bu kadar ciddisin? Dünyanın en kötü şako taklidi bu olabilirdi. Hocam nereden gideceğiz ya? Bir araba gönderin. Allah, keşke başka bir şey isteseydim ya. İşte in lan arabadan. Sana emrediyorum. Kadına emir vereceksin. Normal diyeceksin. <laughs> Şuradan gidelim hocam. Şimdi nereye gideceğiz? Harita yok. Evet, oyunda harita yok. Çok güzel. Şimdi telefon işaretine doğru gidelim. Hatta burada bir görev varmış. Hemen bu görevden hikayemize devam edebiliriz. Aynen. Bu görevden hikayemize devam edelim. Selamun aleyküm. İş için 6 ile 14.00 arası gel. Gelmem ki. Heh, ben de gidiyorum ha. Ben de gidiyorum. Çok da tın yani. Gidelim şuradaki göreve girelim. Şuradaki dediğim görevin de 5 kilometre uzakta olması. Telefonun yeri mi değişmiş lan? Ay, çok kötü girdik arabaya. Önümü göremiyorum. Evet, önümü göremiyorum. Şöyle bir şey yapalım. O zaman şu mafya görevine girelim ya. Mafya hiç oraya kadar gidemem çünkü. Girelim bakalım bizden ne istiyormuş bu görev. De bizim canımız yok. İnşallah çok kötü bir şey istemez. Tahsilat isimli görevli hikayemize devam edelim.
Or trying to. He'll never be as tough as his But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay.
Çamaşırhane ödeme yapmayı kabul etti. İyi iş çıkardın evlat.
Go collect the cash and bring it Watch out for the triad.
Git parayı al ve buraya geri getir.
They may be shoving it your ass.
Triatlara dikkat et. Sana bulaşabilirler ama sen onları umursama.
I don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Hiç kimse, hiç kimse diyorum. Tony Cipriani ile dalaşamaz. Tamamdır. Let's go. Hocam canım yok. Ağzıma sıçacaklar benim. Siz halen daha Tony Cipriani, Tony Mütterani, dittiri bittiri diye konuşuyorsunuz ya. Gidelim de hastaneye bir can alalım. Şurada hastane vardı. Ay. Hocam arabayı bir arkadan ittirsene ya. Hocam arkadan bir ittir ittir. Şş, alo kime diyorum? Ağzına tüküreyim ya. Vururdum da canım yok. İn lan arabadan. İn lan. Hastaneye gidelim de bir can alayım ben. Çok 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 kötü durumdayım arkadaşlar. Canım bile yok. Her like, her like. Adamın ismi neydi? Her like Claude'a bir can. Evet. Hani öyle diyen YouTuber'lar olur ya. Videoyu beğenmezseniz Claude ölecek arkadaşlar falan. Abi ne cringe YouTuber'lar var ya harbi. Hocam ben paramı almaya geldim. Paramı geri ver, paramı. Oğlum ben bu görevi GTA 4'ten hatırlıyorum lan. Hatta burada araba almaya geliyorduk. Arabayı alıyoruz, sonra şuradan adamlar belirliyor, bize vurmaya geliyorlardı. GTA. Ya hocam GTA 4 GTA 3'ün çakmasıymış ya, al işte. O ağzıma sıçmaya geliyorlar. Kimse Tommy'ye bulaşamaz lan. Sıkıştım. Ablam çekil ablam. Abla çekil ha. Ay bir mermi daha yersem öleceğim. Koş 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 koş. Bu çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ağzıma sıçtılar polis abi. O polis arabası niye öyle olmuş lan? Ağzına tükürmüşler. İn lan arabadan. Ah, mala çarptık da çok güzel oldu. Kaç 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 kaç. Şöyle şuradan dönelim. Uy, çok iyi girdim. Çok iyi girdim. Arkadaki arabaya çarptım mı bilmiyorum ama hiç umurumda da değil. Şöyle şuradan bir girelim.
Abim görevi tamamladık. Canım 17 idi göreve başlarken, şimdi 11'e düştü. Geldim abim. Al abim. Paranı aldık. 10.000 dolar mı? Ağzına tüküreyim senin. 5 tane 6 tane adam öldürdük ya. Bu hava niye bu kadar boktan oldu ya? Havadan resmen bok damlıyor. Şuna bak ya. Neyse biz bu bölümde burada kalalım. Evimize gidelim, oyunumuzu save'leyelim. Ve burada bölüm sonu diyelim. Evet. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden GTA 3'e devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.